Kanalıma hoş geldiniz. Yeni nesil araçlarda hemen hemen hepsinde bulunan lastik basınç gösterge ikaz ışığı yanabiliyor. Bu aracımızda da aynı durum yaşanıyor. Şimdi aracımızın göstergesine gidiyoruz, inceliyoruz ve bu ışığın sönmesi için bakalım neler yapacağız, onu inceleyeceğiz. Aracımızın kontağını takalım ve çevirelim. Evet, gösterge ışıkları yanıyor. Evet, hız göstergesinin hemen altında lastik basıncının düşük olduğunu gösteren ikaz ışığı yanıyor ve yazımız çıktı panelde. Lastiklerin basıncını kontrol edin ve reset gerekli yazıyor. Bu sorunu şimdi ChatGPT'ye bir soralım bakalım bize ne tür bilgiler verecek. Ondan sonra devam edelim. Bu konuda ChatGPT'den yardım alalım. Bakalım neler diyor. Lastik basınçlarını kontrol edin diyor. Önce kontrolünü yapacağız. Lastik basınçlarının aynı olması lazım 4 lastiğinde. Önce onları kontrol edeceğiz. Aralarındaki uyumu sağlayacağız. Yedek lastiği kontrol edin diyor. Gözden geçirin diyor. Ve eğer herhangi bir sorun yoksa TPMS sistemini ne yapmamız lazım? Sıfırlamamız lazım. Evet, kontağı açın. Ancak motoru çalıştırmayın. İzleme sisteminden sıfırla ya da reset seçeneğini seçin ve talimatları izleyin diyor. Sensör arızası olabilir. Eğer bunları yaptığımızda da sıfırlama olayı gerçekleşmez ve gösterge yanmaya devam ederse o zaman sensör arızası olabilir diye düşünebiliriz. Son olarak da ChatGPT bir öneride bulunmuş. Lastiklerdeki sorunları giderdikten sonra araç bir süre yol alana kadar, örneğin 10-15 kilometre uyarı ışığı sönmeyebilir. Eğer sorun devam ederse profesyonel bir servise başvurmanız en iyisi olacaktır diyor. Şimdi öğrendiklerimizi uygulamak için aracımıza gidiyoruz. İlk olarak 4 lastiğin ve stepnenin basınç değerlerini aynı ayara getiriyoruz. Evet, stepne dahil tüm lastiklerin basınçlarını 35'e ayarladık. Şimdi resetlememiz lazım. Evet, kontağı çevirdiğimizde şu anda yine lastik basıncı yetersiz yazıyor ve göstergede ışık yanıyor. Hemen sol tarafta şurada bir set yazısı var. Ona basıyoruz. Reset başarısız diyor. Bir daha deneyelim.
Reset kaydedildi. Ve gördüğünüz gibi ışık sönmüş oldu. Lastik basıncı normal. İşlem bu kadar. Evet, videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.